Merhaba değerli izleyiciler. Bugün size Tom ve Jerry'nin unutulmaz maceralarından birini anlatacağım. Güneşli bir bahar sabahında bizim sevimli fare Jerry her zamanki gibi evinin içinde peynir kokusunun peşinden gidiyordu. Tom ise her zamanki gibi ev sahibesi Bayan Hanım'ın favorisi olmak için evin içini pırıl pırıl temizlemiş, kendine güzel bir kahvaltı hazırlamıştı. Ama Jerry'nin peynir arayışı Tom'un huzurlu sabahını alt üst etmek üzereydi. Jerry mutfağa ulaştığında masanın üzerinde kocaman bir dilim Hollanda peyniri gördü. Gözleri parladı, ağzı sulandı. Ama peynire ulaşmak için önce Tom'un dikkatini dağıtması gerekiyordu. Küçük fare aklına parlak bir fikir geldi. Evin bahçesinden küçük bir çakıl taşı alıp Tom'un süt kasesine doğru fırlattı. Tom tam sütünü yudumlarken çakıl taşı kaseye düştü ve süt Tom'un yüzüne sıçradı. Jerry bu fırsatı değerlendirip peynire doğru koşmaya başladı. Tom sütün şaşkınlığıyla etrafına bakınırken Jerry'yi fark etti. Kedi ve fare arasındaki meşhur kovalamaca başlamıştı bile. Jerry masanın üzerinden atlayıp vazoların arasından geçerek kaçıyordu. Tom ise peşinden koşarken bir yandan da değerli eşyaları düşürmemeye çalışıyordu. Kovalamaca evin her köşesine yayıldı. Jerry piyanonun tuşları üzerinde dans ederek kaçarken Tom da peşinden geliyordu. Piyanonun tuşlarına basan ikili farkında olmadan muhteşem bir melodi çıkarıyordu. Bayan Hanım bile bu melodiyi duyunca pencereden içeri baktı ve gülümsedi. Jerry bir anda parlak bir fikir daha buldu. Evin bahçesindeki çamaşır ipine doğru koştu. Tom da peşinden. Jerry ipe tırmanıp Tom'un göremeyeceği bir çarşafın arkasına saklandı. Tom etrafına bakınırken Jerry çarşafı Tom'un üzerine düşürdü. Zavallı Tom çarşafın altında hayalet gibi oradan oraya çarparak koşmaya başladı. Bu kargaşada Jerry fırsatı değerlendirip mutfağa geri döndü ve peynirini kaptığı gibi deliğine koştu. Tom sonunda çarşaftan kurtulduğunda Jerry çoktan güvenli yuvasına ulaşmıştı bile. Küçük fare deliğinin önünde oturup keyifle peynirini yerken Tom da dışarıdan onu izliyordu. Ama Tom ve Jerry'nin hikayesi hiçbir zaman düşmanlıkla bitmez. Tom, Jerry'nin kendisine uzattığı küçük bir parça peyniri kabul etti ve ikili birlikte pencereden gün batımını izlemeye koyuldu. Bazen en büyük rakipler bile en iyi arkadaşlar olabilir. Bu hikaye bize gösteriyor ki zeka ve yaratıcılık her zaman güçten üstündür. Tom ve Jerry'nin maceraları nesiller boyu bizlere hem eğlence hem de değerli hayat dersleri vermeye devam ediyor. Sevgili izleyiciler, Tom ve Jerry'nin bu eğlenceli macerasını sizlerle paylaşmaktan büyük keyif aldım. Eğer siz de bu tarz nostaljik hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşte böyle sevgili dostlar, bazen en büyük rekabetler bile tatlı bir dostluğa dönüşebilir. Tom ve Jerry bize bunu yıllardır gösteriyor. Onların maceraları sadece bizi güldürmekle kalmıyor, aynı zamanda hayatın önemli derslerini de veriyor.
Farklılıklarımıza rağmen bir arada yaşamanın, zeki ve yaratıcı olmanın ve en önemlisi affetmenin güzelliğini anlatıyor. Sizler de çocukluğunuzda Tom ve Jerry izleyenlerdenseniz bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki nostaljik macerada görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.